Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da açıklamadığım kanalı neredeyse kapatacaktım arkadaşlar. Ama vazgeçtim. Yeni bir seriyle birlikte karşınızda arkadaşlar. Serinin adı Ben 10 Klasik arkadaşlar. Büyük baba ya, sen niye bunu bir dakika bir getiriyorsun ya? Ha? Ne yapayım ben bunu, öldüreyim ya? Sen nereye gidiyorsun? Ya ben gidiyorum yürüyüşe ya. Ne haliniz varsa görün ya. Bir büyük babaymış. Sen yemeklerine bak ya. Neyse yanında biftek vardı. En azından yemek de var da. Bu ne lan burada, o ağacı kırmış. O ne lan öyle? O ne lan öyle? Aha. Lan. Lan. Lan bak. Yeter lan. Bu ne lan? Bu ne lan böyle? Abicim bu ne? Lan. Hayır. Bu ne? Aa, yanıyorum. Hayır. Aha, bu da ne lan? Ateş. Lan yanmıyorum. Oley. Bu da ne lan böyle? Yoksa bu gerçekten mi? Bugün çok şanslıyım ya. Ama bu ne yani? Çıkmıyor. Hayır. Aa. Hayır, orman yangını başladı. Büyük baba hiç burada dur. Aha, süresi bitti. Bu ne lan? Eski halime döndüm. Büyük baba hiç uzatmayalım. Burada kampı toplayıp gidelim. Hadi lütfen. Siz arabaya binin. Neyse şuradaki sandalyeleri de toplayalım. Büyük baba bin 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 bin. Neyse ızgara burada kalsın. Hadi büyük baba. Hadi. Götür bizi buradan ya. Götür ya. Hayır. İşte hadi büyük baba. Kapı. Ya. Bunu bileğime de değişik bir şey yapıştı. Hadi gidelim, hadi hadi. Hadi. Aa, bu ne lan? Aha, nasıl kullanacağımı buldum. Hadi.
Sakin ol, ben nereye? Büyük baba şu anda var ya, hiç duramıyorum yerimde. Baksana, gördün mü, yine değişik bir şeye dönüştüm ya. Bu ne ya? Hadi bakayım, acaba arabayı kaldırabilir mi bu? Çok güçlü bir şey beni. Kaldırayım mı büyük baba? Sakın ben. Sakın yapma. Yapayım mı büyük baba lütfen. Hadi lan bir dene, tamam. Hadi bakalım. Aa, aa. Aha, bu ne lan? Çok kolay bir şekilde kalktı bu araba. Hadi büyük baba, ben gidiyorum. Neyse, arabayı koyalım da. O da ne lan öyle? Dur. Sen büyük babaya mı? Büyük baba nereye? Büyük baba dur. Dur. Dur, sen kime? Ah. Ah, onun işini bitirdim. Bu da ne lan? Bu ne lan böyle? Sen nesin lan? Ah, bugün çok garip şeyler oluyor. Bu ne ya? Bugün daha garipleşebilir. Aa, ne oluyor lan? Aa. Büyük baba, eski haline döndün mü? Döndün evlat, döndün. Hadi gidelim buradan, hiç uzatmayalım. Lütfen gidelim ya. Hadi eve gidelim, hadi hadi. Hadi la, hadi. Evet arkadaşlar, bugün bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İlk denemem olduğu için arkadaşlar birazcık şey olabilir, kötü olabilir arkadaşlar. Gittikçe şey olacak zaten, gelişecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.